Herkese merhabalar. Bugün gençlik kamplarına nasıl başvuru yapabiliriz? Ona bakacağız. O halde hemen videoya geçelim. Öncelikle Google'a GHGM yazarak Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü web sayfasına ilerleyelim. Web sayfası açılır açılmaz karşınıza çıkan kamp başvuruları haberine tıklayalım. Gençlik kamplarımıza dair yazılan haberimizi okuduktan sonra en altta bulunan başvuru ve detaylı bilgi için tıklayınıza basalım. Açılan sayfada süreyi beklemeden de şimdi git butonuna basarak ilerleyelim. E-Devlet giriş ekranında 18 yaş ve üstündeyseniz kendi TC'niz ve E-Devlet şifrenizle, 18 yaşın altındaki çocuklarınız için başvuru yapmak için veli TC'si ve E-Devlet şifresiyle giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra başvurular sekmesine tıklayalım. 18 yaşın üstündeyseniz ve kendi adınıza başvuru yapıyorsanız kendisi adına, çocuğunuz adına başvuru yapıyorsanız velayeti altındaki kişi adına butonuna tıklayalım. Velayet sorgula butonuna çocuğumuzun TC'sini yazalım. Açılan sayfada E-Genç sekmesine ilerleyelim. İletişim bilgilerini doğru ve eksiksiz bir şekilde dolduralım. Bilgileri doldurduktan sonra yeni başvuru butonuna tıklayalım. Başvuru butonuna tıklayarak ilerleyelim. Açılan sayfada gençlik kamplarına dair tüm bilgi ve başvuru koşullarını iyice okuduktan sonra sayfanın en altında bulunan başvuru yap butonuna tıklayalım. Kamp seçimi ekranında ikamet ilinizin dışından başvuru yapmak isterseniz evet butonuna tıklayarak ilerleyin. Başka bir ilden katılmak istediğinizi beyan etmeniz durumunda o ile kadarki ulaşım masrafları size ait olacaktır. Kamp seçiminizi yaptıktan sonra ilerleyin. Kimlik ve iletişim bilgilerinizi doldurduktan sonra sağlık bilgileri ekranına gelin. Kendi sağlığınız için sağlık bilgilerinizi doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurun. Sağlık beyanını onaylayarak devam edin. Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü fırsat eşitliğini sağlamak üzere 3 ayrı kriterde öncelik sıralaması yapmaktadır. Bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde tamamladıktan sonra başvurunuz tamamlanmıştır. E hadi o zaman gençlik kamplarına.